Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 20 Ağustos 2021 Cuma gününün 24 saatlik Türkiye geneli hava durum programına bu videoda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durum videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen Marmara bölgesiyle videomuza başlayalım. Marmara bölgesinde Kocaeli ve çevresindeki birkaç ilimiz sağanak yağışlı, diğer illerimiz parçalı bulutlu. Bölgemizdeki en yüksek sıcaklık 32 derece. Ege bölgesine baktığımızda iç kesimde 1-2 ilimiz parçalı bulutlu, diğer tüm illerimiz güneşli. En yüksek sıcaklık 39 derece bölgemizde. Akdeniz bölgemiz tamamıyla güneşli. Akdeniz bölgemizin en yüksek sıcaklığı 40 derece. İç Anadolu bölgesi de 1-2 il hariç tamamıyla güneşli. Bölgemizdeki en yüksek sıcaklık 32 derece. Karadeniz bölgesi neredeyse tamamına yakını sağanak yağışlı. Bölgemizdeki en yüksek sıcaklık 32 derece. Doğu Anadolu bölgesinde Erzurum, Kars, Ardahan çevresi sağanak yağışlı, diğer illerimiz güneşli ve parçalı bulutlu. Bölgemizdeki en yüksek sıcaklık 36 derece. Güneydoğu Anadolu bölgesi tamamıyla güneşli. Güneydoğu Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklık derecesi 39. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kalmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.